Gökhan şimdi pasını aktardı. Mario Gomez topla buluştu. Beşiktaş ikinci gole gidiyor. İkinci golü buldu. Mario Gomez onun adı. Ligdeki ikinci golü Mario
Gökhan Töre'nin koşu yoluna. Gökhan Töre orta yaptı. Mario Gomez! Mario Gomez! Beşiktaş'ın golü! Beşiktaş 3-2 önde. Mario Gomez atıyor. Şimdi pası verdi Sosa. Gomez topu aldı. Gomez ve gol!
Resimlere bak, mektubunla avun, şarkılar Kendinden vazgeç,
Alman Panzeri Mario Gomez! Bu maçta da atıyor Gomez!
Sosa.
yastığına sarıl, korkular dağılsın
Ara pas, Gomez sıyrıldı. Kale boş. Gomez ikinci pozisyon. Çok güzel bir gol atıyor.
öl hatta orada, lanetler yağdır beni hatırla.
Gomez. Kaleciyi geçti. Savunmayı geçti. Topu ağlara. Ancak emin oldu. Olcay.
Her telefona sen çık, her kapıya sen koş, beni hatırla.
Mario Gomez ceza sahasında karşı karşıya. Mario Gomez! Mario Gomez 2-0.
Her telefona sen çık, her kapıya sen koş, beni hatırla.
Olcay. Derin top. Şimdi Gomez kaleye baktı. Şut pozisyonu gol!
Sen bir yerler, ben bir şehirde, akşam olunca beni hatırla.
Üst üste geliyor goller. Mario Gomez attı. Alman yıldız sahneye çıktı. Skor 1-1 oldu. Sosa, Mario Gomez içeride. Sosa pası veriyor. Mario Gomez!
Sen bir yerlerde, ben bir şehirde, akşam olunca
Mario Gomez! Sosa çok iyi görüyor.
Ceza alanı içi yerden pas.
beni hatırla.
Mario Gomez sola çekti, vurdu, gol! Mario Gomez gol noktasında çok serin kaldı. Çok klas sola çekti. 16. golünü attı.
Sol kanadı Ricardo Quaresma boş pozisyonda. Şimdi Quaresma kontrol etti. Quaresma içeriye yaptı ortasını kafa ve gol! Gomez! Ricardo Quaresma yaptı ortayı. Gomez vurdu 2-0.
Mektupları yak, şarkılara küs, hasretler kendinden vazgeç, yastığına sarıl, korkular dağılsın kalbin, öl hatta orada, lanetler yağdır beni hatırla.
Quaresma ceza alanına yöneldi. Quaresma ortayı yaptı. Mario Gomez ve gol! Mario Gomez! Alman Panzeri Trabzon'da da sahnede. Beşiktaş 1-0 önde. Topu aldı Jose Sosa. Quaresma tek top. Olcay, Oğuzhan çok iyi çıktı oradan Beşiktaş. Şimdi Mario Gomez karşı karşıya. Gomez bir çalım, gol! Mario Gomez!
Vodafone Arena'da açılış Mario Gomez'den.
Her telefona sen çık, her kapıya sen koş, beni hatırla.
Frey var. Pas şimdi Kerim Frei'in bulduğu bölgeye doğru. Frey kontrol etti.
Sen bir yerlerde, ben bir şehirde, akşam olunca beni hatırla.
Kerim Frei kaleyi gördü. Ara pası Mario Gomez ve gol! Mario Gomez Sivas'ta da sahnede.
Sen bir yerlerde, ben bir şehirde, akşam olunca beni hatırla.
Olcay içeride, Gomez içeride. Sosa bekledi. Sosa şimdi kesti içeri. Kafa gol! Mario Gomez! Alman golcü yine iş başında. 10. dakika.
Olcay, Mario Gomez, Mario Gomez, Mario Gomez! Beşiktaş 1-0 önde. Mario Gomez.
Her telefona sen çık, her kapıya sen koş, beni hatırla.
Gomez bıraktı. Ricardo Quaresma, Quaresma Gomez'e pas. Mario Gomez ceza sahasına, Mario.
Her telefona sen çık, her kapıya sen koş, beni hatırla.
Vodafone Arena'da Beşiktaş aklını çıkartıyor.
Sen bir yerlerde, ben bir şehirde, akşam olunca beni hatırla.
Mario Gomez krallar koşuyor. Beşiktaş şampiyonluğu uçuyor.